Sergi bakar. Günün cimcimeleri, ufaklıkları birdenbire delikanlı oluverirler.
Anne, baba, koşun Ali tıraş oluyor.
Ne söylüyorsun lan?
Hocam dur ya.
Şey.
Koronadan sonra.
Hadi be, tamam.
Tamam başla. Delikanlı oluverirler.
Anne, baba, koşun Ali tıraş oluyor.
Oo!
Sen ne oluyor bak.
Ne söylüyorsun? Anne! Şey, Ayşe ile Rusya'nın farkındasın.
Anne, abim aşk romanı okuyor. Ya.
Ama şey, annem de ablamın topuklu ayakkabısını giymiş.
Aa! Anne, baba, ben de güçlüyüm.
İnsanın gülesi gelmiyor sanki.
Topuklu ayakkabı giymek istiyorum. Ne?
Ne?
Ben de tıraş olmak,
Ben de aşk romanı okumak istiyorum.
Ne?
Başka ne oluyor?
Gitti bu. <laughs>